Ben ZENTRY. Bugünkü videomuz sıfırdan kadro kurup bu kadroyu güçlendirip güçlendirip bölümlendirip bu birinci bölümümüz size hediye ediyoruz. Çekilişlerimiz, çekiliş yapacağız. Ee, daha önce oyunu oynadım. Ee, fenomen gönderileri veya videolar dışında herhangi evet oynadım deyip adımızla ne yapalım? Adımız, ben biliyorum ne yapalım bence. Her zaman büyük ismimizle ZENTRY ailesi. ZENTRY Yalaz. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar girelim bakalım oyunumuza. Girelim bakalım oyunumuza. İndir diyoruz en yeni verileri. Canlı güncelleme devam ediyor diyor bize. Canlı güncelleme uygulamanız sayesinde en yeni takımlar diyor. Girelim artık. Girdik. Bize hangi takımı seçecek? Paris olabilir. Paris, Paris. İlk görseller falan filan. Hepinizin bildiği gibi Neymar babayı görüyoruz. Bukayo Saka'yı gördüm. Messi kaptanlık pozu bandıyla bir tane penaltı kullanacak. Zaten hepinizin sınar standart olduğu şey. At bakayım standart penaltılardan bir tanesini Messi babam. Messi sevenler artı bir, ben severim vallahi. Messi. E-futbola hoş geldiniz. Hoş bulduk. Oo, Barcelona. Barcelona güzeldir. Hadi gel bakalım Barça'dan devam edelim Messi. Sevdiğin takım geldi ha. Şimdi oyuncularla sözleşme imzalayın hemen. Ücretsiz Welcome to eFootball paketinden alalım Showtime Messi'mizi.
Messi gel bakalım Messi. Yine Donnarumma, Valverde, Akanji, Jose Mario Gimenez, Son Heung-min, Caicedo, Andre Robertson, Mikel Oyarzabal, Nicola Fagiolo ile bize yine her zamanki gibi bir paketi sunuyor eFootball. Takımınızı güçlendiriniz diyor. Hemen buraya geliyoruz. Messi babamı koyuyoruz forvete. Hemen çıkıyoruz çünkü bizden çıkmamız isteniyor. Şu görevleri yapalım. Akademi, beceri artışı, hücumun temelleriyle sanal kumanda diyerek başlıyoruz. Hareket için sol tarafı kaydırın diyor hemen. Mavi alan top sürüp şut çekip hemen hemen hemen. Jorge Kiriş. Bir pas verip şut çekelim hemen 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 hemen. Messi aga. At bakalım şutu. Hiç kıpırlatmadan tak tak attık. Savunmanın temelleri, hücum yaptık tak tabii ki savunma da yaparız. Futbol böyle bir oyun. Tutup atacağız. Gel bakalım savunmanın temelleri artık. Ne diyor bize? Depar ve baskı düğmesine basın. Baskı uygulayıp alacağız işte topu. Hemen gel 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 gel. Tat. Kaymayacağız ya. Özür dilerim. Güzel. Bunu da bitirdik. Baskı uygulayın ve topu geri kazanın. Hemen. Uf. Hemen bu da bitti arkadaşlar ve Camavinga'yı verdiğini görüyoruz. Eğitimi bitirdin diyor bize. Yeni arma diyor bize. Alexander Arnold'u verdiğini görüyoruz. Daha sonra kontrol et diyoruz. Ara pasını öğrenmeye geçelim.
Devam edelim videomuza. Son gaz. Sol tarafı pas vermek istediğiniz oyuncuyla. Ara pasıyla bir şans ıı, yaratın ve gol atın diyor. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Ve boşta kalan oyuncu diyor. Hemen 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 hemen. Hızlı pas vermek bence mantıklı olur diyeceğim de hemen oraya koşuyor. Tamam. Sakin bir top. Güzel bir top. Şuraya geçsen daha güzel olabilir. Messi araya kaç. Oraya kaçtın. Messi ne yapıyorsun ya? Hızlı geldi. Bir de offside. Tamam, sakin. Tak tak. Oba. Yapamadık. Ama bence sağ, sağ taraftan oyunu kurmak daha mantıklı diye ben görüyorum. Sizin görüşleriniz ne? Buradan bir şans denemek. Messi dedi ki hepiniz atabilirsiniz. Hepiniz şut çekebilirsiniz ama hiçbiriniz gol atamazsınız. Messi'yi destekliyorum. Bir tane şalım. Bir tane şiş. Bir tane şiş. Ben arkadaşlar ben hiç ses sıkmadan bu beceri artışlarının hepsini yapayım ve sonra yine kayıt açayım. Şu beceri artışlarını ve şimdi ne yapabiliriz? Kadromuzu bir güçlendirelim. Yapalım. Bunları tamam tamam. Her şey okey. Her şey okey. Ekstra diyelim. İzin ver, tamam okey. İzin veriyorum. Ekstra oyun ayarları, e, grafikler. Bir en düşüğü alayım. Oynanabilirlik öncelik olsun. Ee, ana sayfa gol olduya gelelim. Gol olduğumuzu atalım. Yine her zamanki gibi gol olduğu ekranı ilk başlayanlar için ödüllerimiz görünüyor. Gelelim penaltıyı sağa mı atsak sola mı? İleri diyelim. Ortaya vurduk ve gol oldu. Burada penaltı atışını böyle biraz daha değiştirmişler, kalınlaştırmışlar.
Eden Hazard'ı inşallah alırız. Afiş yerlerini etkinleştirirsin mi? Etkinleştirirsin. Görevlere gelelim. Başlangıç. Hemen ödülümüzü alalım. Oyuna giriş yapan ödülümüzü aldık. Dizi hedef yüksel diyorum. Camavinga'mızı aldık. Herhalde Harry Kane'i de bize veriyor ödül olarak. Hemen Harry Baba'yı da ver bize. Harry Kane gel. Geriye gelen misin bilmiyorum, inşallah değilsindir diyorum. Tüm ödüller okey mi? Okey. Ana sayfamıza dönelim. Takımım diyelim. Oyun planım diyelim. Buraya gelelim. Sırala diyelim. Genel derece diyelim. Otomatik seç yapabilirim aslında. Otomatik seç yaptım. Güzel, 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 güzel. Valverde nerede? Ha, Valverde sağ beke atmış. Abim Alexander Arnold. Neyse böyle bir erkeksi diziliş yapayım. Ee, bunu da yaptıktan sonra ödüllerimizi alalım. Herhalde buradan Alexander Arnold'larımız, yüz e, coin'imiz, Alexander'ımız, takımımız, oyun planımız. Tamam tamam. Hepsi tamam arkadaşlarım. Şimdi bizim yüz tane My Club'ımız var. Bu yüz My Club'a ne açabiliriz? Özel oyuncu listesimiz. Şimdi bu yaz transferinden açabiliriz. Ama bundan da açabiliriz. Burada kimler var? Jamal Musiala bizi heyecanlandırır. William Saliba. Güzel. Hojlund, Marcui, Enzo Hernandez. Ben buradan bir de Semih Kılıçsoy, A milli takımı oyuncumuzla Beşiktaş'tan giden bir oyuncu. Ee, bir, iki, üç. üç iptal. Anlaş. Gelsin artık hadi. İngiltere. Stoper. İngiltere. Oo, Marco'yu keşke şey gelseydi ya. Saliba onun için Fransa gelmeli. Bu da güzel işimize yarar. Sonuçta stoperimiz yoktu. Güzel bir tane. Yine stoperimiz geldi. Akanji'yi veremem. Yedeğe gel aslanım. Kadromuz böyle. Bence çok güzel bir kadromuz var şu anlık için.
Maç diyelim. Etkinlikler diyelim. Y Z'ye karşı diyelim. Türk iş isteyen diyelim. Buradan yaz transfer şeyini bize veriyor bir tane. Ee, isterseniz arkadaşlar ben bunu hepsini yapayım. Sonra gelelim, gitsin yanınıza gelin. Hadi bunları yaptıktan sonra buluşalım. Puan versin diye e, Süper Lig'deki ucuz oyuncuları alalım. Emirhan Yılmaz. E, gel bakalım Emirhan Yılmaz'ım. Alp Kılınç. Alp Kılınç. Alalım Alp Kılınç'ı. Efe Seçil gel. Daha fazla puan versin diye daha hızlı o görevi yapmak için bu oyuncuları alıyorum bu arada. Emir Gündoğdu. Ee, Alal gel Emir Gündoğdu. Yiğit Sert. Karagümrük oyuncuları biraz daha genç. Konyaspor da öyle. Paramız bitene kadar ve paramızı bitirdik. Ben bunları kadroya koyayım. Sonra puan kasıp o, o etkinliği bitirip gelelim. Hadi görüşürüz. Buradaki görevleri yaptım. Ana sayfaya geldiğimizde tüm ödüllerimizi alalım. Bu arada ilk Süper Lig'den oyuncuları aldım. Diego Dalot, Amorim'i de aldım. Sözleşmelere gelelim. Yaz Summer'dan şimdi oyuncu çekeceğiz. İnşallah Hüseyin gelir. bir, iki, üç. Bastım. seksen iki forvet. Jonathan David. Aldık, tamam. Güzel yine. Bunu aldık. My Club'ımız yok. Tamam. Buraya gelelim. Ekranı diyelim. Şeyler yaptım. Şimdi otomatik seç diyeceğim. İstatistiğe göre diyeceğim. Ve seçti, böyle yaptı. Ben bunu bir düzelteyim biraz. Sıralı. Genel derece zaten. Bunların hepsini satacağız. Bu da burada oynadı. Tamam. Tamam tamam. Arkadaşlar kadromuz bu şekilde diyecektim ki bu şekilde değil da Ruben Amorim'i aldık. Amorim takım oyun tarzı ışıkta bağlantı oyunu yapabiliyor muyuz? Yapmıyor, yapamıyormuşuz. Ondan kapalı tutayım.
Hmm, olmuyor. Kadromuz bu şekilde. Diğer videoda standart oyuncuları silip daha iyi standart oyuncular alıp kadromuzu daha fazla güçlendireceğiz. Kadromuz bu şekilde. Videomuz bu kadar. İkinci bölüme kadar görüşürüz. Hoşçakal. Görüşürüz. ZENTRY ailesi.